Baba!
Oğlum çok yorgun, şimdi değil. Tamam efendim, beş dakika, beş dakika oradayım, hemen geliyorum. Yok yok, beş dakika oradayım, tamam.
Baba!
Baba bir bakar mısın?
Efendim oğlum.
Baba bir tane soruda takıldım da yardım eder misin?
Sen söyle, ben sana yardım ederim oğlum.
Baba ikinin karekökü kaç biliyor musun?
Oğlum ne bileyim ben bunları, hoca öğretmedi mi sana bunu?
Bir de öğretmen velimi çağırmamı istedi.
Allah'ım ya Rabbim ya. Babam yoğun da gelemezdi.
Ama baba öğretmen gelsin dedi.
Oğlum yoğun diyorum, gelemezdi. İşi vardı.
Of.
Oğlum dersine gidip içeride çalışsana, televizyon olduğu yerde ders çalışılmaz.
Oğlum.
Şimdi değil baba.
Çocuklarınıza zaman harcamazsanız, zaman çocuklarınızı harcayacaktır.
İtirazım var bu zalim kadere, İtirazım var bu sonsuz kedere. Feleğin cilvesine, hayatın sillesine, dertlerin cümlesine İtirazım var.
Hayatın en başında felek karşımızda mı kaldı? Yaşamın kıyısından ömür zaten çok yol aldı. Elimde bir kalem bir kağıt, kimi zamansa hüznüm. Dünya ise çelme taktı, düştük bazen hep penaltı. Bir istediğim bir istemediğim günler, hayır beklediğim, kendimi iteklediğim ve yere düşünce teklediğim. Sırlarım gecemde gizlidir, güneşten sakladığım. Bazen umutlar da söner ay ışığından aldığım. Yüreksiz olan zevksiz, gelip geçer her mevsim. Kabartma fazla nefsin, yürekli olan sevsin. Karanlık odam sessiz, düşüncem pek bir keyifsiz. Haksızlık damarlarında gezenlerdir en renksiz. Hançeri var hayatın, hayata sırtımız dönük. Bir mazeretim yok benim, yolun sonu zaten ölüm. İstediğin kadar da bağır, kimse duymaz son sözün. Adaleti ise bu dünyanın, itirazım var gülüm.